Evet, ivfa Spor seyircileri, 19 Aralık 2021 Çiğli Atatürk Stadyumundayız. Çiğli Esentepe Spor, Menemen Gençlik Spor karşılaşmasında iki takım da serenomide. İki takıma da başarılar dileriz. Her şey gönlünüzce olsun. Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Başarılar. Çiğli Esentepe'nin vuruşuyla korner atışını Güray kullanıyor. Topun başında Güray var. İçerisi kalabalık. Ön direğe top. Defans karşıladı yine Güray'da. Güray dışarı çıkarttı. Uzun bir top. Kaleci çıktı aldı. Takım rahatlattı. Aktu. Hakan oyunu açtı. En sola Ufuk. Ufuk kaptırdı. Orta sahada hızlı çıkabilir mi Menemen? Çıkamadı.
Gözünü oldu hadi ya. Gözünü oldu.
Esentepe ata yerde Aktu. Rakibini geçer geçmez yerde kaldı.
Bir daha. Furkan bir daha. Düşme oyundan. Çık üstüne çık.
Uzun bir pas Aktu. Yerini bulan top. Aktu'nun ortası, kafa vuruşu Yağız'dan geldi. Kaleci için rahat bir top. Hemen elle oyuna hareket kazandırdı Menemen Gençlik. Baskısı var Çiğli Esentepe'nin.
Çık şimdi, çık topa. Gel topa, gel. Aferin Osman. Sakin ol. Gitti, gitti Salih. Tamam, tamam haydi. Salih, tamam.
İyi geldi. Menemen çok da iyi geldi. Orta gelir mi? Kekeç bırakmadı. İyi indi sıfıra. Out. Tek topla uzaklaştırdı.
Döndürme! Döndürme!
İyi geldi Menemen. Şut köşede aldı. İlk hata,
Furkan arkanda Furkan.
ilk şutu.
Şimdi bizde. Aferin, haydi bir daha. Bir daha çıkarma. Bas çıkarma.
İyi çıktı o kalabalıktan.
Çıkarma.
Kekeç de önünde buldu topu ama yakalayamadı. Out. İyi geldi Menemen. Şut. Out.
Korner hoca. Hoca korner ya. Bizde. Bizde.
Menemen Gençlik iyi geldi.
Hoca. Bizde.
Fol yok. Devam.
Oynatma bizde.
Güray. Yine Menemen'de ama Güray kaptı. Yerde devam. İyi açtı oyunu Menemen.
Kaldır kafayı.
Fol Menemen Gençliğin.
Haydi Atakan, haydi Atakan. Hareketli Eren. Hocam şöyle kapatıp çekeyim. Ya kapat arkaya doğru ya. Arkaya doğru. Çok iyi. Çok iyi.
İyi top.
Haydi beyler.
Fatih Güray uzaklaştırdı.
Hey! Beyler. Basit.
Yağız, Berat.
Karşıla. Karşıla.
Ortası ikinci direğe Alptu. Alptu. Alptu gol. Alptu, herkes orta beklerken Alptu.
Bir şey yok. Nasıl bir gol yiyoruz böyle ya? Haydi haydi olur haydi haydi.
Alptu kaleye bıraktı topu.
Haydi haydi. Haydi. Beyler.
Dakika 30. Gol. Alptu.
Haydi haydi çık çık çık.
Esentepe 1-0 önde.
Haydi bırak.
Çok ilginç bir gol oldu. Herkes orta beklerken Alptu direğin dibine topu bıraktı. Top ağlarla buluştu.
Koru çıksın koru. Evet aferin.
İçerisi hareketli Hakan.
Yakın. Yakın. Beyler yakın.
Topun başında.
Şimdi yakın.
İkinci direğe orta, Ali'nin kafa vuruşu, ondan önce offside. Attığı yerde devam.
Ver, ver, ver.
Topu da çıkartamadılar.
Hocam.
Ali.
Şimdi topa çık. Gel, gel, ver, ver.
Güray ayağından çıkartmayınca.
Beyler git.
Top kaleci Sertaç Hoca'dan geldi.
Galip, Galip. Git oğlum, git, git.
İyi pas.
Çalımla onu da, çalımla oğlum.
Şut.
İyi vur be oğlum şuna be.
Out.
Bravo, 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 bravo. Git, git, git.
İyi pas.
Koru, koru. Geldi, geldi.
Ali son anda araya girdi.
Bravo hocam, bravo hocam. Gel, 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 gel.
Korner.
Salih.
Atış verilmiş değil henüz. Atış verildi. İkinci direk orta. Önünde kaldı. Son anda Emre dokundu ama boşta kalan topu tamamlayamadı.
Haydi, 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 haydi.
Menemen Gençlik out.
Salih. Şimdi bizde rahat, rahat. Osman koru oğlum Osman.
Emre son anda ayağına dokundu.
Döndürme. Kale. Kale.
Hakan'dan uzun pas.
Osman. Haydi oğlum. Götür kale, götür.
İyi geldiler.
Götür oğlum. Galip haydi oğlum, sakin, sakin. Şimdi, şimdi. Bir daha. Bir daha oğlum, bir daha. Bir daha bizde.
Ali çıktı oradan.
Düşme.
Güray.
Düşme.
Kekeç'le oynadı. Kekeç'in pası defanstan döndü. Kekeç'in uzun pası Altuğ.
Arka.
Altuğ.
Arka. Deniz haydi oğlum.
Güray.
Yakın. Beyler yakın.
Yağız. Yağız ayağında tutamayınca yine faul Menemen Gençliğin.
Şimdi bizde. Sakin. Sakin. Osman. Tek, tek sana. Sal oğlum. Şimdi sende. Aferin oğlum. Aferin. Gel. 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 Baskı. Ahmet. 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 Bekle Ahmet abini. Ahmet. Bekle. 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 Galip. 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 Ahmet abi. Rahat. Sakin. Sakin. Bizde. Oynatma uzun. Oynatma. Beyler oynatma. Hocam. Bizde. Bizde. Sakin. Sakin. Bizde. Korner olur. Beyler. Oynatma. Ters. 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 Hayır.
Yanlış pas gelince Menemen atağa başladı.
Şimdi bir daha.
İyi de başladı. Offside.
Haydi. Yapma, yapma, yapma basit. Savunmada basit. Bizde. Vurdurma. Bizde.
Orada karambol son dokunan Menemen oldu. Tehlikeyi de uzaklaştırdılar.
Osman, Osman.
Ve ilk yarı burada sona erdi. 30. dakikada attığın golüyle 1-0 önde kapatıyor Çiğli Esentepe Spor Menemen Gençlik Spor karşısında.
Haydi Deniz, iyi başlıyoruz Deniz.
Ve ikinci yarı başlar ivfa Spor seyircileri. Nereye? Rakibe. İyi geldi Menemen. Şut! Sercan'ın kontrolünde aldı. Menemen ikinci yarıya hırslı ve baskılı başlamak istiyor. Bunu da tam olarak gerçekleştirmiş değil ama ikinci yarıya bayağı hırslı başlayan takım Menemen Gençlik Spor.
Bizde, bitir orada, bitir. Şimdi bir daha bizde. Beyler bizde. Oynatma.
İyi pozisyon yakaladı. Şut! Sercan için rahat bir top. İkinci yarıda mutlak gole
Bir daha Fahri, Fahri orada.
çok güzel pozisyon yakaladı Menemen. İkinci yarıda oyuna giren 8 numara.
Hemen oyna, oyna oğlum, canlı ol. Haydi. Dön. Git, çık topla, çık topla. Furkan da var. Deniz, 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 Deniz. Haydi. Şimdi oynatma. Beyler oynatma. Şimdi. Arka, arka.
İyi açtı topu sol tarafa. Orta gelir mi? Geldi. Kale için rahat top.
Çabuk oyna, çabuk oyna.
İkinci direğe ortalasa iki kişi bomboş.
Yaz.
Offside.
Fahri.
Atış verilmiş değil. Atış verildi. Uzun top, iyi top. Son anda Ali kafayla karşıladı. Atış verildi. Uzun pas. Sercan çıktı aldı. Elinden kaçırdı ama ikinci pozisyonda da topa sahip oldu. Sercan harika çıktı. Harika aldı topu ama kendi gol olmaması için sakatlanma pahasına topu bırakmadı ama kendi sakatlandı.
Bırak, haydi bırak. Haydi Mert, aferin oğlum Mert.
Top Sercan'a kadar geldi. Sercan'ın ellerinde eridi. Atış verildi. İkinci dire orta. Defans kafası Sercan'ın ellerinde eridi.
Bir sarı kartta Alptuğ'a yapılan harekete Aktuğ yerde.
Hey Deniz! Kale! Şimdi yakın! Yakın! Ya yakın!
Son 16 dakika.
Yakın! Yakın! Çabuk! Çabuk! Hocam be! Hocam kaç tane oldu bağırıyor ya? Kaç tane? Küfür ediyor bak, küfür ediyor. Tamam da küfür ediyor.
Yağız, Güray,
Arka!
şut uzaklardan, ikinci topta başarılı kaleci harika vurdu Emre Kekeç. Kaleci iki hamlede topa sahip oldu. Korner atışı, yüksek top, ikinci direğe, kafa vuruşu. Kaleci Sercan son anda tokatladı ama ondan önce kaleciye faul dedi. Sercan yerde. Kaleciye faul dedi. Sercan son anda tokatladı. Ama kendisine yapılan faulle yerde buldu kendini. Pas başarılı, taç.
Şimdi oynatma! Oynatma!
Ve top ağlarda gol. Güray
Tamam ver abi, ver, ver.
2-0.
Haydi çık, çık beyler, çık.
Dakika 83. Emre topu kaptı.
Eren, Eren, Eren.
Kendi mücadelesiyle
Eren. Düşmeyin oyundan, düşmeyin, düşmeyin, düşmeyin.
korner kullanıyor. Yüksek top. Kafa vuruşu Ali'den geldi. Out.
Arka, arka.
İyi orta gelir mi? Çok yüksek orta geldi. Güray. Güray'dan önce defans ama Çağatay'da top. Çağatay. Ortası Kekeç. Yakın mesafeden topu gönderemedi. Bu ikinci pozisyonu Kekeç'in yakın mesafeden gönderemedi topu. Ağlarla buluşturamadı. Emre defansta başarılı. Taç iyi toptu. Döndürüyor 2-0'dan sonra Çiğli Esentepe.
Mert aynı yere attırma bir daha. Mert git, git. Atakan bak, bak. Aynı yere attırma. Şimdi rahat, rahat, bizde rahat. Bir daha, bir daha, bırakma, bir daha. Bizde aferin.
Alptuğ. Hakan, Alptuğ, Alptuğ. Çağatay.
Sakin, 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 sakin olun, aferin.
Çok harika orta. Faul. Kekeç'in yaptığı hareket. İyi verkaç yapamadılar.
Haydi bırakma ama, Tarık.
Bırakmadı Çağatay. Çağatay ortası. Çağatay iyi götürdü. İyi kaptı. Güray ve Kekeç çıkıyor. Dışı kullanıldı. İçerisi kalabalık. Kafa vuruşu 13 numaradan geldi. Out. Alptuğ iyi açıyor oyunu.
Sakin, sakin, gel, gel.
Çiğli Esentepe.
Arka, arka.
Alptuğ'a iyi pas. Hakan iyi pas. Offset yok. Menemen defans çıkarttı. Ali. Ali şut uzaklardan. Kaleci köşede aldı. Menemen atağı şut. Emre karşıladı kafayla. Çağatay uzaklaştırdı. Çok iyi top. Offside de yok.
Çıkma Deniz, çıkma Deniz.
Yusuf.
Aferin Deniz, aferin Deniz.
Nerede maç devam ediyor. Şut gelir mi? Geldi. Out.
Belki lavabo. Nerede? Var mı başka?
Ve maç da burada sona eriyor. İFA Spor seyircileri. Çiğli Esentepe Spor 2, Menemen Gençlik 0. Her iki yarıda atılan birer golle Aktu 30. dakikada, 80. dakikada Güray 2-0.
Haftayı 3 puanla kapatan takım Çiğli Esentepe Spor. İVFA Sport YouTube'a abone olmayı unutmayınız.